Merhaba arkadaşlar. Bugün RayCast ile etkileşim konusunu öğreneceğiz. Oyuncumuzun yöneldiği yerdeki herhangi bir nesne ile etkileşime girmeyi, onu hareket ettirmeyi, görünüşünü, şeklini değiştirmeyi, e, bunun gibi tüm işlemleri RayCast ile yapıyoruz. Öncelikle kullanıcımızın baktığı yeri tam olarak e, tespit edebilmek amacıyla ekrana bir adet artı işareti ekleyeceğim. U I kısmından Canvas ekliyorum. Canvas ekrandaki e, tüm etiket, buton gibi nesneler için e, bir container görevi görecek. Bunun içine yine U I kısmından gelip e, Legacy ve Text ekliyorum. E, Text Mesh Pro'yu kullanabiliriz. Daha yeni bir versiyondur ama indirmek gerekebilir. O yüzden şimdilik Text işimizi görecektir. E, bu text'in ismini artı işareti olarak değiştiriyorum. Text kısmına artı yazdım ve e, position kısmının ekranın merkezinde olduğundan emin oluyorum. Daha sonrasında oyuna geldiğinizde bu şekilde ekranda e, sürekli görünen, tam ortayı temsil eden bir artı işareti olacaktır. E, burada şunu da unutmamak gerekiyor tabii ki, alignment kısmında dikey ve yatay olarak tam ortaya hizalandığından emin olmamız gerekiyor. Daha sonrasında player etkileşim isminde bir script ekledim. Şu an için içi boş. Etkileşim kurmak amacıyla bir tane sahneye küp ekleyeceğim. Bu küpün e, bazı özelliklerini değiştiriyor olacağız. Burada şunu da unutmamak gerekiyor tabii ki. Bu yeni yazdığımız player etkileşim scriptinin çalışabilmesi için bunu player nesnesinin üzerine sürüklememiz gerekiyor. Player etkileşim scriptine geldiğimizde yine standart start ve update metotları bizim için yazılmış olarak geliyor. Bizim ilgileneceğimiz kısım şu an için update metodu. Öncelikle bir adet ray tanımlamamız gerekiyor. Işın. Bildiğiniz gibi ışın bir başlangıç noktası olan ve e, belli bir yönü olan nesnedir. New ray diyerek tanımlıyorum. Bana e, başlangıç noktamı, origin'i soruyor. Burada şunu diyebilirim. Ana kameramın kamera main diye ulaşabiliyordum. Transform position diyeceğim. Ve kameranın yine e, kamera main transform forward baktığı yönü de e, ışının gideceği yön olarak belirtiyorum. Sonrasında RayCast isminde bir değişken oluşturacağım. RayCast tipinde daha doğrusu. Bu e, hit diyorum.
Bunu gönderdiğimiz ışının çarptığı nesneye ait bilgileri almak için kullanacağız. Bir if bloğu içine alacağım. Physics RayCast metodunu kullanacağım. Benden ışın istiyor. Az önce oluşturduğum ışını vereceğim. Daha sonrasında hit bilgisini vereceğim ve bu metot e, çarptığı bir şey varsa bunun içine yerleştirecek. Sonrasında benden mesafe istiyor. Bu mesafeyi ayarlanabilir yapar, yapacağız ama şimdilik dört diyerek geçebilirim ve e, bir diğer versiyonunda da layer e, girdiğimiz bir bölüm var. Orayı şimdilik kullanmayacağım. İlk gösteride bunu kullanmamız yeterli. Bu metot bize boolean döndürüyor. Yani ben şuraya eşit eşit true yazmışım gibi düşünebilirsiniz. E, RayCast herhangi bir nesneye çarptığında true döndürüyor bize. Bu şekilde kısaca da yazabiliriz. True olduğunda if bloğunun altına girecektir. Çarptığım nesneyi almak istiyorum öncelikle. Ee, buna nesne dedim. Hit collider get component e, transform ya da direkt şöyle de diyebilirim. Hit collider diyelim. Daha düzgün olsun. Sonrasında bunun transform nesnesini almak istiyorum. T R diyeceğim kısaca. Nesne get component transform. Bütün nesnelerin e, transform tipinde bir komponenti olmalıdır diye e, rahatlıkla bunu e, kullanabiliriz. Sonrasında kullanıcı herhangi bir tuşa basıyor mu bunu tespit etmek için input getKey metodunu kullanıyorum. Key code E diyeceğim. Kullanıcı E tuşuna basıyorsa bu baktığımız nesnenin e, konumunu değiştirmek istiyorum. Transform position new vector üç dedim. Ben örneğin bu nesnenin e, bir miktar yukarıya hareket etmesini istiyorum. O yüzden X kısmını boş bıraktım. E, nesnenin aynı değiştirmeden bıraktım yani. Y kısmını e, çok az bir miktar arttırdım ve Z kısmını yine aynı bıraktım.
Şurada bir hata yaptık. Artı şeklinde yapacağım. Evet, şimdi e, kodu çalıştırıp işe yarayıp yaramadığına bakacağız. Küpe yaklaştım ve E tuşuna bastım. Gördüğünüz gibi küp e, yukarıya doğru hareket etti. Şu an kapsama alanımın dışına çıktı. Nedir bu kapsama alanı? RayCast metodunda biz mesafe tanımlamıştık. Bu mesafenin içinde e, sadece ışınımız herhangi bir nesneye çarparsa bize bildirimde bulunmasını söylemiştik. Dolayısıyla e, o mesafenin dışına çıkmış oldu bu küp. Örneğin bunu yoruma alıp e, bu nesnenin boyutlandırılmasıyla ilgili bir etkileşim yapalım. Transform Local Scale. Evet, e, nesneyi büyütmek ya da küçültmek için Local Scale özelliğini kullanacağım. Burada da yine New Vector üç diyorum. Bu nesneyi ben e, X yönünde herhangi bir şekilde büyütmeyeceğim. Transform Local Scale X. Y yönünde biraz büyütmek istiyorum. T R Transform Local Scale Y artı e, sıfır nokta bir diyelim yine ve T R Transform Local Scale Z diye Z e, bölümünü de yine değiştirmeden bıraktım. Şuraya F yazmam gerekiyor float olduğu için. Tekrardan deniyorum. Bakalım işe yarayacak mı? Küpe yaklaştım. Bakınız, e, küpü Y ekseninde büyütmeyi başardık. Biraz daha büyüdü. Tekrardan evet yükselmeye devam ediyor farkındaysanız ben tuşa bastıkça. Burada etkileşime girebileceğimiz sadece transform komponenti değil tabii ki. Bu küpün içindeki e, bütün komponentlerle iletişime, e, etkileşime girebiliriz. Örneğin Mesh Renderer e, komponentiyle et, etkileşime girip rengini değiştirebiliriz. Bunu da deneyelim. Şu bölümü yorum içine alıyorum tekrardan.
Öncelikle materyali almam gerekiyor. Ee, bu çarptığım nesnenin Mesh Renderer komponentini almam lazım. Tabii ki e, bu nesnede Mesh Renderer olduğundan emin olmanız lazım. Ben şu an denediğim küpte bunun varlığından eminim. Materyalin e, materials diye bir materyal listesi var. Bunun ilk elemanını alıyorum. Şurada görebilirsiniz. Bakınız, materials diye bir liste var. Buraya birden fazla materyali ekleyebiliyorsunuz. Bunun color'ını değiştirmek istiyorum. Örneğin color red dedim ve deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi rengi de problemsiz değiştirebiliyoruz. Ee, dediğim gibi burada yapabileceklerimizin herhangi bir sınırı yok. Ee, bütün komponentlerinle etkileşime girip onları değiştirebiliriz veya yeni bir komponent bile ekleyebiliriz. Ee, etkileşim sistemi şimdilik bu kadar.